Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız ve yeni gelen nihai seti inceleyeceğiz. Hemen arkadaşlar sizi bekletmeden bakalım. En üstte gelmiş arkadaşlar Nev. Yeni nihai set. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir set. Gerçekten güzel. Hemen inceleyelim.
Let the hunt begin.
Arkadaşlar ben size göstermeden önce bir baktım setlere metlere. Ufaktan. Şöyle efektleri var.
That was easy. Relish every showdown.
Lobiye geliş şekli.
Relish. I'm honored to fight.
Arkadaşlar silah var bir tane.
Let
Silah yükseltilebilir. Hemen bir elde bakalım. Çok güzel. Çok güzel bir silah arkadaşlar. Elde şöyle tutuyor. Şöyle silah efektleri falan var. Evet arkadaşlar. Hepsini inceledim. Bombaları, dürbünleri. Burada da gereksiz şeyler işte. Çantası şöyle.
I will see this through.
Şöyle atlıyor trenle. Bu set kendisi. Bombacıklarımız. Güzel set gerçekten arkadaşlar. Tamam. Çanta, küçük çanta deseni. Setçiğimiz böyle arkadaşlar. Silahın seviyelerine bakalım bir. Animasyonu göster. İzleyelim arkadaşlar bunu.
Let the hunt begin. You did great.
Şöyle güzel arkadaşlar animasyon falan filan. Silaha bir bakalım tekrardan.
Let
Şöyle gidelim bir şey. Laboratuvara gidelim, evet. Buradan birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üç, dört. Şöyle gelişmiş halleri. Yağma sandığı. Roket taramalı. Vurma efekti şöyle. Ölüm duyurusu şöyle güzel. Çok güzel. Kaliteli. Arkadaşlar sesimizi fullleyelim. Bu Godzilla, bunu geç. Şöyle güzel silahlarımız, elbisemiz gelmiş arkadaşlar.
Let the hunt begin.
Çok güzel gerçekten. on üç şu anda. Genel ülke olarak. Açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu anda bende uca kalmadı. Ben sonra açacağım. Neyse arkadaşlar, hemen modumuza girelim. Bir yer atalım arkadaşlar. İnşallah tekrar bir sıkıntı çıkmaz videoda arkadaşlar. Bundan önce çektiğim videoda sıkıntı çıktı diye uğraştırdı gerçekten. Ben bir yerimi alayım. Maç başlayana kadar şu eldivenimizi takalım. Kötü biraz ama neyse. Arkadaşlar ben buradan ayarımı yapayım. Küçültelim şunları. Şöyle yapayım ki siz daha iyi görün.
I won my last match. Let's fight together. Let's fight together.
Kaydedemedik. Bir numara var, iki numara şöyle, üç numara dört. Biz üç numarayız değil mi? Hemen arkadaşlar nereye atlayalım? Etkinliğe değil, bir yere gidelim direkt. Bir kill yapalım. Atlayalım gidelim. Gidelim.
Arkadaşlar video bitmeden önce lütfen like, like ve abonelerinizi eksik etmeyin, sevinirim. Sizi çok seviyorum, izleyicilerim falan. Gene tutturalım. İnsanlar. Allah. Aşağıda üç kişi var. Oyun buga girdi. Çöktü. Arkadaşlar oldu şu anda. Oo. Bekleyelim.
Form up on me. Awesome.
Arkadaşlar şöyle yaptım. Ayarı değiştirdim yoksa gidiyorduk. Gerçekten videoda bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Awesome. Thanks.
Allah bekleme. Güzel
Awesome. Awesome. Thanks.
On dört saat çok güzel. Adamı gördüm. Arkadaşlar şuradaki çatışma var ya.
Watch out!
Orada niye o kadar kötü oldum biliyor musunuz? Oyun çöktü. Artık videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama oyun çöktü. Ayarlar da zaten kötüydü. Hemen ayarları değiştirdim. Bir daha değiştirmem lazım şu anda. Shift'e basalım. Arkadaşlar üst kata çıkıp da oyun yapmıyoruz. Şu anda şöyle. Oradan da sıkıyorlar.
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar burada üç on saniye ayar yapalım. Şuradan şunu birazcık küçültelim. Şöyle kalsın. Şunu biraz küçült. Şunu al. Şunu şöyle küçült. Şöyle küçültelim biraz. Bir adam var yakında. Arkadaşlar sıkıyorlar ama nerede? Hiçbir fikrim yok. Şu anda sesler var. Nerede ya?
Nereden sıkıyor? Nerede? Evet. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Arkadaşlar
Call me. Got it.
Arkadaşlar şuradaki adamı aldım. Aseleyici oldu. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi.
Help.
Arkadan vurdu.
Awesome.
На помощь!
Bizimkiler çok uzak. Kendimizi öldürsek.